Tımarhanede bu hafta.
Masada sadece 3 ben mi verdim?
EBP planını devreye soktunuz. Komplo yaptınız.
Neyi?
Dünya dörtten büyüktür. Bunu unutmayın.
Zuhal Hanım,
4 kişi birlik oldunuz. Bana darbe yaptınız. Darbe yaptınız.
Kim vekili?
Kim yapıyor?
İsrail yapıyor.
Ne diyorduk ama temiz delirdik.
Birimiz bir bok yedik ama kim?
Valla birimiz bir bok yedik ama kim diye düşünürken bu hafta ne ettiğimizi anlatayım ben size.
Bu cuma BİM'de.
Sesi hatırladın. Bu hafta BİM'de sahibinden çok sömürülmüş, canı 5 para etmeyen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı indirimde. Sesini duysan şaşırır mısın? A. Şaşırmak mı? O neydi lan? B. Canım biz satılalı çok oldu. C. Para etmeyiz. D. Nah satarlar. Sen daha iyi şıkları sıralarken şakasız şukasız bir arkana yaslan. Kim bu? Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu. Bir işçiyi, motokuryeyi ezdi. Nerede? Türkiye'de. Bu adaletini sevdiğim memleket ne yaptı? O emekçi yoğun bakımda can çekişirken, bilinci kapalıyken gözaltına bile alınmadan salıverildi. O ne yaptı? 2 Aralık'ta tarifeli uçağa binip vın. 6 Aralık'ta Yunus Emre Göçer hayatını kaybetti. 7 Aralık'ta savcılık yakalama kararı çıkardı. Yani Somali'den gelip senin vatandaşını öldürüp gitti. Soru şu. Peki kim yol verdi? Muz Cumhuriyeti şakası yapanın ağzına bu noktada terlikle vurabilirsin. Çünkü Muz Cumhuriyeti'nde bile böylesine rastlayamazsın. Kendi ülkenin zengin şımarıkları, kendi ülkenin babasının oturduğu koltukla zenginleşen oğulları yetmiyordu. Şimdi kendi ülkesini sömürenlerin çocukları seni öldürüyordu. Neyse ki bir kadının memesini açtı diye yaka paça gözaltına alıyorlardı da içimiz rahatlıyordu. Yani canımız kimsenin değildi ama uçkurumuz herkesin dilindeydi. Gerim gerim gerindim biliyorum ama daha yeni başlıyoruz. Al bir yudum da kulak ver.
En zoru geride kaldı. İnşallah bundan sonra hep birlikte sürekli daha iyiye doğru gideceğiz.
Bir saniye reis. Şimdi her şeyle tek başına ilgileniyorsun, kolay değil. Don lastiğinden rektöre kadar karar veriyorsun. Bazen geliyorsun bizim çocuk işleriyle de sen ilgileniyorsun. Hatırlamayabilirsin. Bir saniye beklersen hatırlatacağım.
İnşallah en zoru geride bıraktık.
Evet reis, burada tarih 4 Ocak 2022. Enflasyon da %36. Yani sizin TÜİK'in enflasyonu. Yersen. O kısmı önemli değil. Ekonominin dümeninde de şey var.
Hani hep de hayal edersiniz ya şöyle bir uyusam da 6 ay sonra uyansam diye. Bir uyuyun 6 ay sonra uyanın.
Vaktini almayayım. Yani diyorsun ki iyiye gidecek.
Sürekli daha iyiye doğru gideceğiz.
Bunu söylediğinde de tarih 4 Aralık 2023. Enflasyon da yine TÜİK'e göre %61. Sizin bir bakan vardı, sizden iyi olmasın. O bunu daha güzel ifade ediyordu.
Şubat Ocak'tan hakikaten çok daha iyi. Çok net söylüyorum. Mart da Şubat'tan daha iyi. Nisan Mart'tan zaten çok iyi olacak.
Müsaadenizle ben bir arkadaşlarla konuşayım. Yani özetle diyorlar ki ha gayret. Maaş artışını ucundan koklatıp zammı kökleyeceğiz. Vergisi osu busu derken biraz daha yükleneceğiz. Ama az kaldı. Sıkın. Neyi sordun güzel kardeşim, duymadım. Asgari ücret meselesi mi ne oldu? Hiç sormaya, Çalışma Bakanı konuştu. Dedi yılda tek zam olacak. Dur dur ağzını bozma, onun da kabahati yok. Yönetmelik öyle diyormuş. Akşam baktığın hıyar sabah aynı fiyatta durmuyor ama olsun. Kağıda öyle yazılmış. Bir kere diye. Elden ne gelir? Bu noktada bizimle ne geçtiklerine ilişkin zaman zaman anımsatma yapıyorum ama yapmayacağım. Sen feraset sahibisin. İşini bilirsin. Durduk yere canın sıkıldı ama rahatlatacağım. En azından sen yoksulsun da Memleketin değil be kardeşim. Para bok. Saçıyorsun. Sudan, Nijer, Venezuela. Ölüyü diriyi hallettik, orası kaldı. Önce biraz geriye götüreyim sizi. Venezuela'da buğday üretecektik. Aa bir baktık buğday için elverişsizmiş. Bizim para bok oldu. Sonra atladık helikoptere, dolaşıyoruz semalarında. O diyoruz kral bizde olsa.
Dünyada hayvancılıkta bir numaralı olmamız. Biz hayvancılık yapıyoruz. Hayvanlarımıza sanki pizzacıdan pizza, burgerciden burger ısmarlar gibi dışarıdan yem alıp öyle yediyor.
Ağzının böyle suyu akıyor. Ama o iş de yatıyor. Sonra 1 kilo kıymayı 85 parçaya bölmek suretiyle buzdolabına koyuyoruz. Kimse de Vahit Beyciğime demiyor. Kendi ülkende tarımla hayvancılıkla uğraşanın anasını ağlattın. Başka ülkenin tohumuna samanına muhtaç hale nasıl geldin onu anlat hele demiyor. Neyse gelelim bugüne. Şöyle bir Sudan'a bakmıştık. Biz burada bir şirket kurarız. Yaparız dersek de yaparız biliyorsun. Yaptık. Bastık parayı. Yıllarca bu şirketin yöneticilerine hem maaş hem huzur hakkını da ödedik. 10 yılda 7 Tarım Bakanı ile gittik, geldik, konuştuk, şovlar, açıklamalar. Sudan'da bizim tarım projesi de yattı yala. El el üstünde el kaldık.
Sudan'da ilk etapta 1 milyon dönümlük bir tarım arazisinin işletmeye alınmasıyla alakalı görüş birliğine varılmıştır.
Bir soluk aldırmak için pavyona götüreyim sizi.
Allah'ım dünyada imtihanı kazanmayı nasip eylesin.
Tebliğcileri biliyorsun. Bazen tekelde, bazen meyhanede, bazen Taksim Meydanı'nda karşımıza çıkıyorlar. Bu hafta pavyonda eller semaya açıldı.
Biz Türkiye geneli geziyoruz. Hiçbir yere ayırt etmeyiz. Her yere girer bir selam veririz, çaydan içeriz. Bugün de Manisa'ya geldik. Dün Balıkesir'deydik. Yarın İzmir'e geçeceğiz. Allah'ım bizleri her türlü fitneden, fesattan, afattan, depremlerden, sellerden muhafaza eylesin.
Bir amin dediysek, totosu sıkışınca Allah yolunu bulanlara bakalım.
Ise Engin sakalları kesti, saçları kesti, namaza başladı. Dilan Polat İnşirah suresini Arapçasından okuyor. Bunu dedim okursan Türkçesini de oku. Ezbere biliyor onu, birkaç sureyi biliyor.
Ha gayret, önümüzdeki yerel seçim yetişmezse genel seçime adaylık için kriterler tamamlanıyor de geç kardeşim. Anlatacağım daha önemli şeyler var. Aha da noktasına virgülüne dokunmadan gazeteci Metin Cihan'ın yerli ve milli abilerin duygusal işlerini anlatmasına bakalım. Ne demişti reis?
Avrupa'sından Amerika'sına kadar adeta İsrail'e daha fazla çocuk öldürmesi, hastane, okul, ev vurması, daha fazla masum kanı dökmesi için şartsız destek veriyor.
Haklıydı. Filistin halkı katlediliyordu. Bu esnada demiştik. Kapat babacım Amerikan üslerini, kes ticari ilişkileri. Yen mi? Arkasından bir ey İsrail daha gelmişti. İşte işin sonrasını Metin Cihan anlatıyor. Gazze'ye saldırı devam ederken İsrail'e malzeme taşıyan Manta Denizciliğin sahibi Burak Erdoğan'ın ortağı. İsrail'e malzeme taşıyan Oras Denizciliğin sahibi Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'ın ortağı. Aynı Oras Denizcilik AKP milletvekili Vehbi Koç da ortak. İsrail'e kablo desteği sağlayan Pamukkale Kablo'nun sahibi Büyük Birlik Partisi kurucusu.
İsrail'e her gün uçakla sevkiyat yapan şirket MNG Holding. İsrail'e limanından her gün gemi yollayan şirket Limak Holding. İsrail savaş uçağına yakıt gönderen tankerin bakımını yapan şirket Kolin Holding. İsrail'e düzenli çelik ve ham madde gönderen kim? MÜSİAD üyesi İçtaş. Peki İsrail'e düzenli çimento gönderen kim? Sabancı Holding. Nasıl? Yorulduk mu? Neymiş? Sermaye için işler tıkırındaymış. Ula bu doğru mu değil mi diye düşünürken beynini yakayım. Hatırla, Timur Soykan'ın haberinde başsavcı ne diyordu? Parasını bastıran haberlere erişim yasağı getiriyor. Dön şimdi yeniden duygusal işlere. Gazze bombalanırken İsrail'e sevkiyat yapıldığını söylüyor gazeteci Metin Cihan. Gemilerden biri kiminle ortak? Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'la. İşte bunu söylediği tüm tweetler silindi. Neyle? Mahkeme kararıyla. Kim istemiş? Binali Yıldırım ve Erkam Yıldırım. Aklımızı tam olarak nerede tutuyorduk? O zaman öyle bitirelim. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.